Bir gün ses çıkmasın şu sokakta, bir gün ya. Yaşından büyük. Neden böyleyim ya? Aa, bir horoz ötüyor, çıldıracağım. Ben bu videoyu bugün neden çekemiyorum? Elim ayağıma dolaştı. Her şeyi düşürüyorum, konuşamıyorum. Şirket mailleri üzerinden başlam alacağım. Bugün bu videoyu hem bu kadar hüzünlü çekmemin nedeni de çok pahalı, biliyor musunuz? <laughs> Herkesin reading slump'ı kendine. <laughs> 9 gün 9 öneri serisinin 8. videosundan herkese merhaba. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ailenizin biricik booktuber'ı Sena Nur Işık geldi. Bugün sizlere kitap önerileri serisinin 8. videosunda Reading Slump'tan çıkaracak kitaplardan bahsedeceğim. İlk önce Reading Slump nedir? Etkileri nasıldır? Nasıl çıkabiliriz? Birazcık bundan bahsedeceğim ve daha sonra sizin için seçmiş olduğum 6 tane kitaba geçeceğim. Reading Slump Türkçe'de okuyamama durumu anlamına geliyor. Siz çok iyi bir şekilde kitap okurken, her şey yolunda giderken bir anda kitap okuyamamaya başlıyorsunuz. <laughs> Söyleyemedim. Yani bir anda okuyamama durumu meydana geliyor. Hiçbir şekilde elinizdeki kitabı bitiremiyorsunuz. Elinize kitap alıp okumak istemiyorsunuz. Kitap okumak çok sıkıcı geliyor falan. Böyle bir ay, iki ay, böyle bir sene bile reading slump'a gireni gördüm ben. Yani çok uzun süreler bence. Bir ay, iki ay boyunca hiç kitap okuyamadığınızı düşünün. Elinize aldığınız hiçbir kitaba bakmak istemiyorsunuz. Hiçbir kitabı bitiremiyorsunuz ve keyif almıyorsunuz. Bu durumda ne yapılmalı? Ben reading slump durumunun çok kişisel bir konu olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden de reading slump önerileri çekmiyordum. Çünkü kişiden kişiye göre değişeceğine inanıyorum. Mesela ben fantastik kitap okumayı çok seven bir insanım ve reading slump'tan çıkmak istediğimde hemen fantastik kitaba tutunurum ve onun beni reading slump'tan çıkaracağına çok emin olurum. Çünkü kitap bir kere sürükleyicidir ki ben fantastik kitaplar okumayı çok sevdiğim için böyle hemen merakla çeviriyorum sayfaları. Şimdi ne olacak? Hangi özel güç gelecek? Heyecanla okuduğum için de reading slump'tan çıkıyorum. Ama mesela siz fantastik türü sevmiyorsanız, ben size bu videoda fantastik kitap önerirsem belki de siz daha fazla reading slump'a gireceksiniz. Bu yüzden bu tamamıyla özel bir şey bence. Sizin hangi türü sevdiğinizle, hangi kitaplardan hoşlandığınızla alakalı. Mesela ben tarih okumayı severim ama böyle deli gibi sürükleyici bir şekilde tarih kitabı okumam. Ama başka biri tarih kitabı okumayı çok çok seviyordur. O tarih kitabını bir günde bitirirken ben tarih kitabını, aynı kitabı 10 günde bitiriyorumdur belki de. 10 günde bitirdiğiniz kitaplar sizi reading slump'tan çıkarmaz. Aksine daha da uzun sürükler diye düşünüyorum. Reading slump durumunu daha da uzatır. O yüzden bir gün içinde, iki gün içinde hızlı bir şekilde bitirebileceğiniz, sizi reading slump'tan çıkaracak ve okumayı sevdiğiniz bir tür olması gerekiyor diye düşünüyorum. Ama bir yandan da şöyle bir şey var. Diyelim ben fantastik kitap okumayı çok seviyorum. O ay 10 tane fantastik kitap okudum.
O kadar çok fantastik okudum ki artık fantastik okumaktan sıkıldım ve reading slump'a girdim. Bu da olabilir. O durumda beni kurtaran şey fantastik kitap olmaz. Başka türde bir kitap okumak olur. Yani o kadar kişisel, o kadar <laughs> özel bir şey ki tam olarak şu kitabı okuyun, kesin reading slump'tan çıkarsınız, bu kitaplar kesinlikle sizi reading slump'tan çıkaracak diyebildiğim bir durum yok. Yani %100 kesinlikle emin olduğum kitaplar değil. Seçmiş olduğum kitapların amacı sürükleyici olması. Yani aşırı sürükleyici kitaplar seçtim. Böyle bir anda bitireceğiniz, nasıl bitirdiğinizi anlamadığınız kitaplar olsun istedim. Çünkü Reading Slump'ta şöyle bir şey var. Uzun süredir bir kitap bitiremediğiniz ve okuduğunuz kitaplardan sıkıldığınız için zaten Reading Slump'tasınız. O yüzden Reading Slump'tan çıkaracak bir kitabın hızlı bir şekilde bitmesi ve aa ben bu kitabı bitirdim özgüveni vermesi gerekiyor. Sonunda kitap bitirdim, yaşasın, o zaman başka bir kitap daha okuyabilirim deyip bir sonrakine adım atmanızı sağlayacak cesareti vermesi gerekiyor. O yüzden de seçtiğim kitapların çok sürükleyici, böyle bir sonraki sayfayı kesinlikle merak edeceğiniz kitaplar olmasını istedim. Fantastik, distopik, başka ne var? Polisiye, gerilim var, romantik var, gençlik kitabı var. Hemen hemen her türden böyle birer kitap seçtim. Size hangi tür hitap ediyorsa, hangisini seviyorsanız o türlerde hızlıca bitirebileceğiniz, belki bir gün iki gün içinde bitirip su gibi akıp gidecek kitapları size şimdi göstereceğim. İlk önce göstermek istediğim kitap Seçim Serisi. Beni Seç ilk kitabı. Diğer kitaplarını göstermem gerekiyor mu bilmiyorum ama yanıma aldım belki istersiniz diye. Çok uzun soluklu gibi gözüktüğüne bakmayın. Kitaplar çok ince ve hızlı bir şekilde bitiyor. Dex yayınlarından çıkmış olan bu seçim serisini çok seviyorum. Seçim, Elit, Sonsuza Dek, işte Saraydan Hikayeler, Veliaht Prens diye devam ediyor. Ama ben kesinlikle ilk 3 kitabını öneririm. Sonrakileri çok okumasanız da olur. Aynı şekilde devam ediyor. İlk 3 kitabı çok çok güzel. Şöyle göstereyim seçim serisi. Bunlar da diğer kitapları. Distopik kitap severlere, her an bir sonraki sayfada ne olacak diye merak edenlere kesinlikle önereceğim bir kitaptır. Birazcık konusundan bahsedeyim. Bir ülke var, distopik konular var, işte ülkeyle alakalı sıkıntılar var. Onları ikinci kitapta daha fazla görüyoruz. İlk kitapta çok fazla distopik kısımları göremiyoruz. Seçim yapılması gerekiyor. Nasıl desem size, bir seçim var. Ay nasıl anlatacağımı bilemedim. Prensimize bir prenses, bir eş seçmemiz gerekiyor ve seçim sırasında o krallıkta yaşayan kızlar bir araya geliyor. 35 tane kız seçiliyor. O 35 tane kız saraya alınıyor. Sarayda kendini prense aşık ettirmeye çalışıyor. Ay hiç anlatamadım ama anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Yani 35 tane kızın bir sarayın içinde bir prense kendini aşık ettirme yarışını izliyoruz. İçeride bir yarışma var. O yüzden kitabın adı zaten Beni Seç. Prensimiz hangi kadını seçecek, olaylar nasıl ilerleyecek merakla okuyorsunuz. Ben çok keyif alarak okumuştum. Nasıl bitirdiğimi hatırlamıyorum. Yani çok hızlı hızlı sayfaları çevirmiştim. Her gün bir ya da iki kitabını bitirdim. Çok çok keyif almıştım. Sizlerin de keyif alacağını düşünüyorum. Bu şekilde aşklı, romantizmli, distopik, biraz da böyle açlık oyunları tarzında yarışın olduğu, işte herkesin birbirinin üstüne çıkıp bir şekilde Prense ulaşmaya çalıştığı bir kurgu okumak istiyorsanız keyif alacağınızı düşünüyorum. Birazcık ilkel bir kurgu. Yani bir erkek 35 tane kadın, işte erkek bir kadını seçecek falan, aşırı ilkel. Feminist duyguları bir tık kenara bırakıp okumaya çalışırsanız ki ana karakterimiz feminist olaylarda çok iyi dik duran bir karakterdi aslında, çok seversiniz. Ama yine de bunun da altını çizmek istedim. Merakla okuyacağınıza inandığım diğer bir kitap ise Timaş Yayınlarından çıkmış İstanbul Portresi. Bu bir polisiye kitabı, gizem kitabı. Kayahan Demir yazmış. Ben bu kitabı çok çok seviyorum. Okurken çok keyif aldım. Tarihi bilgilerin iç içe geçtiği bir polisiye olayı. Şöyle söyleyeyim size. İstanbul'da tarihi olarak bizim için çok önemli. Bir gün ses çıkmasın şu sokakta. Bir gün ya. Gerçekten başka bir şey, hiçbir şey istemiyorum ya. İstanbul'da bizim için tarihi olarak önemli yerlerde. Atıyorum Sultanahmet'te, işte Gülhane'de, Ayasofya'da, işte Yerebatan Sarnıcı gibi yerlerde cinayetler işleniyor. Ve bu cinayetleri bir seri katil işliyor. Nasıl işliyor, neden işliyor, ne ilgisi var bu cinayetlerin, neden bu şekilde tarihi olaylarla birleştirilerek yapılıyor. Ortada çok büyük bir gizem var ve polis karakterimiz de bu gizemi çözmeye çalışıyor. Aşırı keyif alarak okudum. Sayfaları nasıl çevirdiğimi bilemedim. Bir gün iki gün içinde bitti zaten. Çok kısa bir kitap. 10 yaşından büyük herkes okuyabilir. Beni Seç serisi de artı 14 bir seriydi. Haberiniz olsun. Bu da 10 yaşından büyük. Neden böyleyim ya? Elim ayağıma dolaştı. Her şeyi düşürüyorum, konuşamıyorum. Her yerden sesler geliyor. Bu cinayetler işlenirken çok önemli ressamların tabloları hakkında da bilgiler var. Bu bilgileri birleştirerek aslında katili bulmaya çalışıyorlar. Çok güzel bir kitap. Ben keyifle okudum. Ne ara bitirdiğimi anlamadım. Sizler de çok keyif alarak okuyacaksınız, inanıyorum. Tarihi bilgiler de var içinde. Çok güzel bilgiler de edineceksiniz İstanbul hakkında. Hatta belki İstanbul'a hiç bakmadığınız bir bakış açısıyla bakacaksınız ve size çok şey katacak. Sürükleyici fantastik seri deyince tabii ki de hemen Hava Uyanıyor gösteriyorum. Reading Slump'tan çıkmak istiyorsanız, rahat okuyabileceğiniz, keyif alacağınız, hızlı bir şekilde ilerleyecek elementlerle ilgili bir seri istiyorsanız kesinlikle Hava Uyanıyor serisi sizin favoriniz. Çok çok seveceksiniz. Diğer kitapları şurada. Kitaplıktaki düzen bozulmasın diye çıkarmadım. İkinci kitabı Ateş Düşüyor, Toprağın Sonu, Suyun Gazabı ve Kristal Taç. Çok güzel bir seri. Bu seriyi benim ne kadar büyük bir keyif alarak okuduğumu Instagram'daki takipçilerim bilir. Çok çok keyif almıştım. Çok çok seviyorum. Reading Slump'tan da çıkaracağına inanıyorum. Çünkü hızlı bir şekilde ilerliyor. Her an ne olacak diye büyük bir heyecanla okuyorsunuz. Her büyüleri, büyü okullarını, işte kütüphaneleri ve savaşla ilgili şeyleri seviyorsanız bence seveceksiniz. Hava Uyanıyor da çok güzel romantik sahneler var. Karakterlerimiz aşırı iyi. Erkek karakterlere bayılıyorum. Birbirinden güzel iki tane prensimiz var ve onların yaşantısı, kızımızla yaşadığı şeyler aşırı güzel. Çok çok seviyorum. Önermek istediğim diğer bir kitap ise bir gençlik romanı. John Green.
Uzun süredir sizlere önermiyordum ve bahsetmiyordum. Çok çok sevdiğim yazarlardan biridir. Hatta John Green sayesinde zaten bir blog hesabı açtım ve Aynı Yıldızın Altında kitabı sayesinde buralara geldim. Yani kariyerimi resmen basamağının ilk adımında John Green vardı. O yüzden asla unutamayacağım bir yazardır. Reading Slump'tan çıkaracak bir kitap Alaska'nın Peşinde. Ama bu şöyle tehlikeli bir kitap. Sizi Reading Slump'tan çıkarabilir. Bu kitabı böyle çok hızlı bir şekilde bitirebilirsiniz. Ama kitabı bitirdiğinizde de sizi Reading Slump'a sokabilir. Bazı kitaplar çünkü <laughs> bazı kitaplar böyle çok hüzünlü olduğunda ya da işte farklı olduğunda insanı gerçekten böyle depresyona sürükleyip ben şimdi ne okudum ya diye düşüncelere daldırıp başka bir kitap eline almasına engel oluyor. O şekilde de olabilir. Tehlikeli bir kitap ama önermeden geçmek istemedim. Çünkü bu kitap öyle bir kurgu ki kitabın ortasında çok önemli bir olay oluyor. İşte gençler var işte bir şeyler yapıyorlar, oradan oraya gidiyorlar falan işte kaçak işler peşindeler falan. Oraları hiç anlatmayacağım. Kitabın ortasında bir olay oluyor ve diyorsun ki hayır, şaka yapıyor ya. Bu olmuş olamaz. Bu olay oldu mu olmadı mı diye meraktan diğer kitabın son yarısını o kadar hızlı bir şekilde okuyup o kadar hızlı bir şekilde bitiriyorsunuz ki gerçekten olmuş mu olmamış mı diye deli gibi hızlı bir şekilde bitirdim. Çok ağladım ama bir yandan da çok keyif aldım. İnsanı düşündüren çok güzel bir yanı var. Alaskanın Peşinde kitabını okumanızı kesinlikle tavsiye ederim. İlk içki, ilk şaka, ilk dost, ilk aşk, son sözler. Çok çok güzeldi ya. Ana karakterlerimizden biri şeydi böyle... Ünlülerin sözlerine bayılan biriydi. Sürekli sözler söylüyordu falan. Müzik dinlemeyi çok seviyorlardı. Çok tatlılardı. O bilmişlikleri, o konuşma şekilleri, diyalogları tam bir gençlik kitabı. Yazın keyif alarak okuyacağınızı düşünüyorum. Biraz hüzünlü bir yanı var ama yani. Hafiften sizi Reading Slump'a da sokabilir. O yüzden dikkat edin. Diğer önermek istediğim bir kitap ise gerilim kitabı. Gerilim kitapları videosunu dün çektim. Orada bu kitaptan bahsetmemiştim. Ama Reading Slump'tan çıkaracak sürükleyici bir kitap denilince de aklıma bu kitap geldi. Ephesus yayınlarından çıkmış olan Söylemeyeceğine Söz Ver. Sayfaları nasıl çevirdiğimi bilmiyorum. Ne kadar büyük bir heyecanla gerilerek korku içinde okuduğumu bilmiyorum. Harikaydı. Bir tane hemşire kadın var. Annesi Alzheimer olunca annesine bakmak için annesinin yaşadığı kasabaya, köy gibi yere gidiyor. Oraya geri gittiğinde ilk gecesinde miydi neydi tam hatırlamıyorum. Bir cinayet işleniyor. Küçük bir kız öldürülüyor. O kızın öldürüldüğü şeklin aynısından 30 yıl önce başka bir kız daha öldürülmüştü. Adı neydi? Bir şey patatesti. Dur bir dakika. Ha, patates kız. Sınıf arkadaşı patates kız diyor. Patates kız diye alay edilen bir kız da 30 yıl önce aynı şekilde öldürülmüştü ve onun da katili bulunamamıştı. Aynı şekilde öldürülen bir Kız tam onun kasabaya döndüğü zaman olması aşırı derecede korkunç bir olay. Söylemeyeceğine söz ver. Sürekli patates kız, patates kız, patates, patates, patates. Buraları okuduğunuzda aşırı geriliyorsunuz. Ne ara bitirdiğinizi bilemeyeceksiniz. Okurken çok büyük bir keyif alacaksınız. Kurgusu olsun, konusu olsun, karakterleri olsun her şey mükemmeldi. Bu kitabı ben ilk okuduğumda çok önermiştim ve okuyan tüm okurlar da çok çok sevmişti. Severek okuduğunu söylemişti bana. Sizlerin de keyif alacağını düşünüyorum. Ay üstümü düzelteyim. Dağılmışız. Sizlerin de keyif alacağını düşünüyorum. Gerilim kitabı ararsanız, böyle aşırı sürükleyici bir kitap arıyorsanız söylemeyeceğim söz var, onlardan biri. Size çok güzel romantik bir kitapla geliyorum. Hazır mısınız? Rainbow Rowell'ın İlişkiler kitabı çok güzel, mükemmel, sizi Reading Slump'tan çıkaracak, aşırı keyif alıp eğleneceğiniz ve böyle çok hızlı bir şekilde bitirebileceğiniz bir kitap. Aa, bir horoz ötüyor, çıldıracağım. Ben bu videoyu bugün neden çekemiyorum? Aa! Neyse. Sakinim. Beth ve Jennifer adında bir şirkette çalışan iki tane kadın var. Bunlar birbirleriyle şirkette, yani iş esnasında şirket mailleri üzerinden başlam alacağım. Beth ve Jennifer adında iki tane karakterimiz var. Bunlar aynı şirkette çalışan arkadaşlar ve şirketlerindeki maillerinde iş sırasında sürekli mailleşen karakterler. Birbirlerine işte yaşadıklarını, hikayelerini anlatan, dedikodu yapan, hiçbir şey umursamayan, böyle tatlı tatlı konuşan karakterler. Herkes şirketteki maillerin birileri tarafından okunduğunu ve kontrol edildiğini söylese de onlar asla buna inanmıyor, kale almıyor. Ha ha kesin okuyorlardır falan diyerek herkesin dedikodusunu <laughs> rahatça yapıp her şeyi konuşuyorlar. Yani çok çok özel konularını bile oradan iki arkadaş konuşuyorlar. Ama şirkete yeni gelen yazılımcı arkadaşımız, bilgisayarcı arkadaşımız bu mailleri okumaya başlıyor ve olaylar oradan başlıyor. Bin kere başlıyor dedim ama neyse, mükemmel bir romantizm, aşırı romantik, aşırı güzel bir kitap. İlişkiler hakkında çok fazla şey var. Karakterlerimizin geçmiş ilişkileri hakkında yaşadığı sorunlar. Bir tane karakterimiz evli, onun yaşadığı sorunlardan falan bahsediyor. Çok büyük bir keyif alarak okudum. Sizi Reading Slump'tan çıkaracağına inanıyorum. Çünkü eğlenceli ve bir sonraki sayfada ne olacak? Hani bu maillerin sonucunu kim okuyacak ve başlarına neler gelecek diye büyük bir heyecanla okuyorsunuz. Rainbow Rowell okumayı çok çok seviyorum. Diğer bütün kitaplarını da gözüm kapalı öneririm. Tüm kitaplarını okudum. Kesinlikle siz de okumalısınız. Kitabımın arkası yırtılmış bu arada. Bugün bu videoyu hem bu kadar hüzünlü çekmemin nedeni de bence bu olmalı. Çok pahalı biliyor musunuz? <laughs> Pegasus'tan kitap alınca ben çok pahalı biliyor musunuz? Bugün sizlere önermek istediğim kitaplar bu kadardı. Ekran görüntüsü alabilirsiniz.
Aldınız mı? Poz verdim. Valla hangisi sizi Reading Slump'tan çıkarır bilmiyorum. Hangisini okumaktan keyif alırsınız, hangisini almaktan keyif almazsınız diyecektim. Konuşamıyorum bugün. Çıldıracağım Allah. İnşallah elimden geldiğince yardımcı olabilmişimdir. İnşallah bu kitapları okuduğunuzda Reading Slump'tan çıkabilirsiniz. Daha fazla Reading Slump'a girmezsiniz. Ben bu kitapları okurken çok büyük bir keyif almıştım. Kiminde hüzünlendim, kiminde gerildim, korktum, kiminde çok çok heyecanlandım, kiminde o romantik kısımları okurken fantastik ve distopik kısımlarda böyle çıldırdım. Yani kesinlikle her bir kitapta farklı bir duyguyu yaşayacaksınız. Özellikle farklı farklı türlerde kitaplar seçmeye çalıştım. Yardımcı olabilmeyi umuyorum. İnşallah da olmuşumdur. Dediğim gibi bu konu çok kişisel. Herkesin reading slump'ı kendine. <laughs> Herkes farklı bir şekilde geçiriyor bu dönemi. Birbirimizinkiyle aynı olması mümkün değil. Beni reading slump'tan çıkaran bir kitap sizi reading slump'a da sokabilir. Hiç belli olmaz. O yüzden kimseye güvenmeyin bu konuda. Ben elimden geldiğince yardımcı olmaya çalıştım. Herkese hitap edebilecek kitaplar seçmeye çalıştım. İnşallah başarılı olabilmişimdir. Sizleri çok çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen kanalıma <laughs> konuşamıyorum. Bugün konuşamıyorum. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Yorum da atabilirsiniz. Sizleri kocaman öpüyorum. Siz de Reading Slump'tan çıkaracak kitaplar önerebilirsiniz. Bay bay.